Yıllardır lezzetiyle müdavimlerini ağırlayan, atadan dededen gelen ustalık geleneğini yaşatan Pideci Mustafa Dönmez Usta yeni adresinde kapılarını açtı. Uzun süredir Fevzi Çakmak Mahallesi'nde adliye karşısında hizmet veren Bulvar Pide Salonu artık daha modern ve ferah yeni yerinde misafirlerini ağırlıyor. Bulvar Pide Salonu'nun yeni adresi Körpeşler Mahallesi Migros Sokağı Memur Sen Aşiyan Konakları girişi karşısı oldu. Geleneksel lezzet anlayışını koruyarak yeni mekanında hizmet vermeye başlayan işletme, açılışıyla birlikte bölge halkının da yoğun ilgisini gördü. Usta ellerden çıkan pideleriyle tanınan Mustafa Dönmez, yılların deneyimini yeni adresinde de aynı kalite ve lezzetle sürdürmeyi hedeflediklerini belirterek tüm vatandaşları yeni Bulvar Pide Salonu'na davet etti. Hem dekorasyonu hem de sıcak atmosferiyle dikkat çeken yeni mekan, lezzet tutkunları için yeni bir buluşma noktası olmaya aday.
Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, bugün iş yerini açacağımız kardeşimiz 100 yıldan beri babadan oğula rahmetli Yusuf amcamdan, onların da ruhlarına şad olsun. Amin. Evlatlarıyla bu Düzce'ye bu hizmeti veren bu kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Yeni açtıkları iş yerlerinin hayırlara vesile olmasını, hayırlı kazançlar getirmesini Allah'tan niyaz ediyoruz. Hepinize hoş geldin diyoruz ve kurdelemizi kesiyoruz Allah'ın izniyle. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah. Maşallah.
Ben dedim bu kurdele kesmiyor.
Yani açılışı olan
İki tane yesin yengem, üç tane de.
Burada biraz
Biraz.